Merhaba arkadaşlar, Kazma Amca'nın kazmaklar dolu yepyeni videosunda daha beraberiz.
Birbirimizi
Benim adım Doruk.
Batuhan. <coughs> Ben Batuhan.
Ertuğrul. Bunu uzun zamandır söylemiyorum.
Söyleyemedim kes.
Söylemiyorum. Şimdi çok mutluyum. Çünkü uzun zaman sonra söyledim. Çok mutluyum ya. Harika bir şey ya.
Ciddi misin?
Harika ya.
Ben şeye gülüyorum. Uzun zamandır sonra söyledim. Ciddi misin?
Ciddi misin? Hayır. Tabii ki de evet.
Ok. Tıms.
Ben senin arkandayım bu arada.
Oha ne ara geldi?
Bu arada.
Abi oha kaç kaç.
Aa! Burada da adam var. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Seni aşağı atacağım.
Anam yapma lan.
<laughs> Seni aşağı atacağım, ne yapayım?
<laughs> Evet, anam düşüyordu lan lava. Vallahi zar zor kurtulduk.
Taş kılıç buldum.
Telefonlar. Bana var mı bir şey?
Pardon, yeminle başka adam zannettim.
Bana var mı bir şey?
Yok.
Of.
Değil mi?
Şimdi anam aha takıldım. Şimdi arkadaşlar uzun zamandır, yani uzun zaman dediğim yaklaşık bir aydır.
Al.
Adam geliyor. İsmini gördüm. Yanında.
Verdim kılıç.
Verdin mi? Tamam.
Balta verdim.
Uzun zamandır video gelmiyor. Sağ olsun yani ya uzun zaman dediğim bir ay.
Tabii. Ben
Sağ olsun sınıf arkadaşım Selim. Benim yokluğumda
al şunu.
ne ya? Ne yaptın?
Bal. Elimde balta vardı, atamıyorum şu an. Ya da o baltayı sen aldın.
Ben aldım. Ben de.
O yüzden şeye bas, <laughs> Q'ya basıyorum, atmıyor. Aa şurada adam, gel.
Sağ olsun bana yardımcı oldular. Yani kanalı idare ettiler. Video falan attılar. Çok mutluyum. Harika bir şey.
Arkaladım şu adamı ben.
Oha.
Adamın çok az canı vardır yeminle.
Aynen bayağı vurduk ona.
Koş.
Oh. This is a pro. Hadi.
Öl artık. <laughs> Öler misin kardeşim?
Benim canım çok az. Ok yersem ölürüm. Ölemedim.
<laughs> Ölemedim.
Vur. <laughs>
Öldüm.
Evet arkadaşlar, Kazma Amca'da bir failde daha beraberdik. Başka bir failde görüşmek üzere. Esen kalın efendim.